Merhabalar dostlar, videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sadece ve sadece reklam izleyerek, anket çözerek, görevler yaparak nasıl para kazanacağınızı göstereyim. Günde 20 dolar kazanabilirsiniz. Sistemimiz faucetcrypto.com. Burada survey kısmına girelim. Survey kısmına girdik. Tıklıyoruz. Burada anketler yaparak da para kazanabilirsiniz. Örneğin 5 dakikada 625 coin, yani burada yaklaşık 1 dolar yapıyor. Burada da 10 dakika var. Bazı anketler var. Offers kısmına basalım. Offers'ta görevler var. Gördüğünüz gibi burada kariyer.net uygulamayı indir, 1313 Next dosyası var. Burada yeni sistem, başka sistemlerde olmayan bir şey var. Short link, yani kısa linkler. Gördüğünüz gibi buraya 5 defa girerseniz 1 coin veya başka siteye girerseniz 1 coin yine. Sadece bunlar var. Offerwall kısmına basalım. Burada şirketleri görüyorsunuz. Bu şirketlere girerek de ayrıca para kazanabilirsiniz. Challenge kısmına basalım. Gördüğünüz gibi sadece görevler yaparak ne diyor? 22 anket tamamla. Şu kadar para. 32 XP point. Buraya bitirdiğinizde Claim Challenge kısmına bastığınızda hesabınızda olacaktır. Peki referans kısmına basalım. Referans kısmında ben size davet ettiğim kısımda bakalım ne kadar kazanıyorsunuz. Bakalım şimdi. Yukarı. Evet arkadaşlar, %20 kazanıyorsunuz yani yaklaşık 1 dolar. Bir kısmına basalım. Benim size vereceğim linkten girerekten 1 dolar kazanabilirsiniz. Peki nasıl para çekiyorsunuz? Size onu göstereceğim. Bu sistem çok güzel. Yani her coin'den var. Avalanche, Binance Coin, Bitcoin, Bitcoin Cash, DAS, Dogecoin, Ethereum Classic gibi şeyler var. Coinlerimiz bulunmaktadır. 1000 coin, yani sizin 1000 coin'iniz olunca şu kadar LFG yapıyor, gösterecektir. Bunu da her borsaya çekebilirsiniz. Yani örneğin Tron her yerde var. Her yere çekebilirsiniz. Sonic sadece 2-3 borsada var. O borsaları çekebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı, sonraki videolara